Bilecik'te bulunan Osmanlı Devleti'nin manevi kurucusu Şeyh Edebali'nin kızı, devletin kurucusu Osman Gazi'nin eşi Bala Hatun Türbesi'nin ziyaretçi sayısı son günlerde ekranlara gelen birçok program sebebiyle oldukça arttı. Bala Hatun'un kabri Bilecik'teki Şeyh Edebali Türbesi içinde yer alıyor. Önceki gün A T V ekranındaki Kenan İmirzalıoğlu'nun sunduğu Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında yirmi yaşındaki Batu Alıcı bir milyonluk soruya ulaştı. Soru ise hangisi Dede Korkut hikayelerindeki karakterlerden biri değildir oldu. Şıklarda ise Bala Hatun, Banu Çiçek, Bamsı Beyrek ve Bayındır Han idi. Bu soru karşısında Batu Alıcı yarışmadan çekildiğini açıklayarak dört yüz bin T L kazandı. Sorunun cevabının Bala Hatun olduğunu söyleyen sunucu Kenan İmirzalıoğlu, kendisinin Şeyh Edebali'nin kızı Osman Gazi'nin hanımı olduğunu söyledi. Ardından Şeyh Edebali ile Osman Gazi arasından geçen ve Kutlu Çınar Rüyası olarak adlandırılan rüyayı anlatan İmirzalıoğlu yarışmacıya teşekkür etti. Bu olayın ardından Şeyh Edebali Türbesi içindeki Bala Hatun kabrini ziyaret edenlerin sayısı arttı.
Osmanlı tarihine de ışık tutmuş olan Bilecik ilimiz bugün evlerimizde izlediğimiz televizyon kanallarında Osman Gazi, Ertuğrul Gazi dizilerinde de bizim ilimizi tanıtmak noktasında üst seviyelere çıkmaktadır. Bu haftada A T V ekranlarında yayınlanan Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında da e, başarı elde etmiş olan Batu Alıcı Bey'i de burada tebrik etmek istiyoruz. Kenan İmirzalıoğlu'nun e, sormuş olduğu soru Bilecik'imizi tanıtım noktasında da yine turizm açısından da bize destek olmuştur. bir milyonluk soru şöyleydi. Hangisi Dede Korkut masallarındaki karakterlerden birisi değildir? Sorunun cevabı da Bala Hatun'du. Bugün ilimize ziyarete gelen misafirlerimiz de yine Şeyh Edebali Hazretleri'ni ziyaret etmekle beraber burada bulunan Bala Hatun Türbesi'ni de sık sık ziyaret etmeleri de yine turizm açısından bize çok büyük destek olmuştur. Kenan Bey'in de Kutlu Çınar Rüyası'nı da o sahnede anlatması, bizim anlatmasından dolayı da kendilerine teşekkür ediyoruz. Yarışma sonrasında da e, sık sık ziyarette bulunan misafirlerimiz burada. Şeyh Edebali Hazretleri'ni ziyaret etme esnasında da bu e, yayından sonra da e, Bala Hatun'un türbesinin nerede olduğunu sorarak da yine buradaki ziyaretlerin üst seviyeye çıkmasından da burada memnunluk duyuyoruz diyebiliriz bununla alakalı. Şeyh Edebali Hazretleri'nin dergahını sık sık ziyaret eden e, Osman yine bir gün ziyaretleri esnasında yorgun olduğunu anlayan Şeyh Edebali Hazretleri, oğul yorgunsun, bu akşam dergahımızda sizleri misafir edelim der. Osman Gazi de bu teklifi kabul eder. Tabii ki kendine ayrılmış olan odaya geçip ayaklarını uzatıp dinlenmek ister ama bakar ki duvarda asılı Kur'an-ı Kerim'i de görünce Peygamberimize ve Müslümanlığa sonsuz hürmetinden dolayı da ayaklarını uzatıp uyumak istemez. Kur'an-ı Kerim'i eline alır, altı saat boyunca okuduğu söylenmektedir. Tabii ki sabaha karşı uykuya dala kalır. Sabah uyandığında da bir rüya gördüğünü anımsar.
O rüyada şu şekildedir. Şeyh Edebali Hazretleri'nin göğsünden çıkan bir ay parçası yükselir, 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 dolunay vaziyetine alır. Tekrar o ay parçası Osman Gazi'nin göğsüne girer. Osman Gazi'nin karnından çıkan bir çınar ağacı büyür, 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 dalları ve kökleri tüm dünyayı sarar. Gölgesinin altında ilahi kelimetullah uğruna mücadele eden insanlar toplandığını görür. Tabii ki bu rüya önemli bir rüyadır, onun için hemen şeyhine anlatması gerekir. Sabah abdestini tazeleyip sabah namazını da eda ettikten sonra şeyhin huzuruna geçer. Rüyasını anlatır. Şeyh Edebali Hazretleri de rüyayı şu şekilde yorumlar. Müjdeler olsun ey oğul. Senin ve senin soyundan gelecek nesile Allahü Teala bir beylik, bir devlet, bir imparatorluk bahşetmiştir. Benim göğsümden çıkan ay parçası kızım Bala Hatun helalindir diyerek de e, o kutlu e, rüyayı orada Osmanlı Devleti'nin kurulmasının da müjdelisini vermiş diyebiliriz bunu. <coughs> Bu topraklarda Şeyh Edebali Hazretleri, Osman Gazi, Bala Hatunlar at sürüp, ok atıp kılıç kuşanmışlardır. Tabii ki dedesi gibi Bala Hatun'un da evladı Alaaddin yine dedesinin e, gittiği yoldan giderek yine ilim ve fıkıh derslerini vermeye de devam etmiştir bununla alakalı. E, son olarak da Ertuğrul Gazi'nin alnının teri, Şeyh Edebali Hazretleri'nin gözünün feri, Osman Gazi'nin, Bala Hatun'un atının ayak izlerinin bulunduğu, şanlı Osmanlı Devleti'nin kurulduğu bu güzide topraklardan tüm dünyaya, tüm Müslüman alemine selam olsun. Biz Bilecik Valiliği olarak da Kenan Bey'i yine yarışmada başarı gösteren Batu Bey ve çok kıymetli ailesinde Bilecik'te ağırlamaktan, Bilecik'imizin tarihini ve kültürünü burada onlara yaşatma adına da kendilerini Bilecik'e davet ediyoruz.
Batman'dan geliyorum buraya. Kenan İmirzalıoğlu e, programını izledim ve Bala Hatun adını duyduğum için de çok merak ettim ve ziyarete geldim. Hepinizin gelmesini tavsiye ederim.